Anne! Var mı abi, yoklar. Nerede annem? Annem sinemaya gitti, Yıldız ablayla bir de Nurten ablayla. Oh, o da iyi alıştı ha. Ondan sonra Mesut'un tatavasını biz çekiyoruz burada, geliyor... ...yine mi sinemaya gitmişler bilmiyorum bir ton laf. <laughs> Merhaba. Merhaba, hoş geldin. Nazlı yok mu? E buradayım güzel, gelsene. Ay Nazlı. Babam ne getirdi? Aa! Ne o? Walkman. O, Walkman mı? O ne ya? Ya Walkman işte küçük bir teyp. Bak. Teyp mi? Hı -hı. Aa, aa, bak. Gerçekten mi? Evet hayatım bak müzik çalıyor. Müzik çalıyor. Evet Nazlı. Bak içinde kaset var tamam mı? Bu kapağını böyle kaseti koyuyorsun. Bunu böyle yapıyorsun. Play'e basıyorsun. Müzik çalıyor işte. İlk defa görüyorum vallahi böyle bir şeyi. E tabii ilk defa görüyorsun. Türkiye'de yok da ondan akıllım. Diyorum Aynen. ya sana baban dün gemiden gelirken getirdi. Japonya'dan almış ya. Harika değil mi? Artık teybimi yanımda taşıyabileceğim. Ay ne güzel ya! Yani <laughs> şimdi bu müzik çalıyor, öyle mi? Ha evet. Sesi nereden çıkıyor bunun? Ahmet işte burada kulaklıklarda böyle takıyorsun. Ondan sonra müzik dinliyorsun. Ha. Yalnız çok kurcalama ya. Yani bozacaksın. Dikkat et. Ne? Ne Bozacaksın diyorum. Dikkat et, kurcalama fazla. Dur. Yani biz kabayız, anlamayız bunlardan öyle mi? Nazik aletlerden öyle mi yani? Hayır canım, hayır da yani... ...yani yurt dışından geldi, yani bozulabilir hassas bir alet. Ha yani dünkü turist gibi. Yurt dışından geldiyse hassastır. E yani turist hassas, biz ayı. Ne diyorsun sen ya? Ben e bak, öyle bir şey söylemedim. Yok abicim sen yanlış anladın. Öyle bir şey söylemedik ki Güldan yani. Ben ne yanlış anlayacağım ya anlayacağım. Hadi. Aman abi yemedik Voltman'ini. Voltman? Ya Voltman değil ki. Voltman. Ne? Volkman. Ha pardon. Kalbini kırdık Voltman'in. Kusura bakmasın. Ayrıca ben size bir şey söyleyeyim mi? Tutmaz bu. O ne be? Hiçbir şeye benzemiyor. Müzik dediğim bangır bangır dinlenir. Allah Allah. Japon da hassasmışmış da. Biz anne ayıyız biz ayı. Ay bak senin bu abin gene çok sinirli oldu. Ben söyleyeyim. Bak. Kaçın sesle. Aa! Çok güzel. A acayip güzel. Kim bu? Var mı öyle? uzaktan ses gelince bağırıyorsun. bağırma. Ne? bağırma, bağırma. Müzik sesi geliyor diye bağırıyorsun. Ay baksana ama nasıl ses geliyor? Ay başka kasetlerce bulsak mı acaba? Benim çok kasetim yok. Alalım, alalım evet.